Usta.
Kesme işini kimseye bırakmam biliyor musun? Et olunca kesmek benim için büyük keyiftir. Ama sen buna çok emek verdin. Bu şerefi sana bırakıyorum. Kes.
Şerefe gurur duyuyorum.
Kes. Kes.
Dokunmadan ve hissetmeden olmaz diyorum zaten.
Kes.
Tamam mı? Şu mutluluğa bakın sadece.
Kes. Kes.
Bir saniye. Çek çıkar zaten.
Aa.
Bırak usta. Bırak bana. Şu bile.
Aa. Kes. Kes.
En güzel yeridir usta burası. Görüyorsunuz. Dışarısı böyle gold rengi ve içi böyle flu bir renk.
Abi tutamıyorum ki. Ay tutamıyorum.
Usta dokuz saat pişti yüz on derecede.
Kal- kaldıramıyorum bak, eti kaldıramıyorum. Kaldıramıyorum.
Ve incik en sert yerlerden bir tanesidir normalde hayvanlarda.
Kaldıramıyorum. Allah'ım. Şöyle bir kessene görsünler. Can yakından görmelerini istiyorum yani.
Tamam, yumurtayı alalım şöyle.
İnsanların yakından görmelerini. Şöyle, şöyle, şöyle.
Kesmeyelim, sadece şöyle parçalayalım.
Şöyle, şöyle.
Kendine bir ayrılsın.
Allah'ım yani.
Dokunmadan, hissetmeden ve tatmadan asla olmaz. Ye eti, iç suyu donarsa donsun, ye tatlıyı, içme suyu yanarsa yansın.
Yanarsa yansın. Babamın sözüydü biliyor musun?
Yok.
Babam vallahi babam öyle derdi. Ye yağlıyı, içme suyu donarsa donsun. Ye tatlıyı, iç suyu, içme suyu yakarsa yaksın.
Kesinlikle.
Çok ya. Süper. Muhteşem.
Bizim Çukurova'da Adana'da kebap falan yerken kebap elde yerler kardeşim böyle dirseğine kadar yağ akacak derlerdi. Eski ustalarım bak rahmetli.
Ben her zaman her zaman için et kendi yağıyla pişmiyorsa et et olmaz.
Kesinlikle usta.
İşte sırrı da bunda.
Kesinlikle.
Eline sağlık.
Sağ ol usta.
Bakalım daha neler olacak. Daha neler olacak. Daha neler neler olacak.